Merhaba sevgili boğalar. Kariyerde ilerlediğiniz yönü değiştirebilecek bir fırsat doğabilir. Yeni bir bölümün yönetimi size teklif edilebilir veya prestijli isimlerin sizinle ilgilendiğini fark edebilirsiniz. Bugün on dört Nisan iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Ay gün boyu Kova burcunda ilerleyecek. Bugün ekip çalışmaları, organizasyonlar, arkadaşlarımız, teknoloji ve bilişim sektörüyle ilgili konular ön planda olabilir. Günlük işlerimizde orijinal ve ilginç fikirler üretebilir, pratik sonuçlar alabiliriz. Güneş ve Neptün arasında oluşacak sert görünüm bazı hayal kırıklıkları ve yanılgılara da zemin hazırlayabilir. Otorite konumundaki kişiler ve erkek figürlerle ilgili beklentilerimiz sonuç vermeyebilir. Sıvı, alkol, ilaç ve kimyasallarla ilgili konularda temkinli olmalıyız. Gece yirmi iki kırk beşte Kova burcundaki Ay, Koç burcundaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra yirmi üç on ikide Balık burcuna geçecek.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz